Geldiniz kız kardeşlerimiz. Sevgili kadınlar, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü yüz yılı aşan tarihiyle kadınların eşitlik, özgürlük ve insanca yaşam mücadelesini simgelemeye devam ediyor. Bizler de bu yıl sekiz Mart'ı bugünün sağ, muhafazakar ve gerici iktidarlarının yoksulluk, istikrarsızlık, şiddet, daha çok kriz getiren ırkçı, ataerkil kapitalizmine, savaşlarına ve nefret söylemlerine isyanımız ve öfkemizle geçmişten aldığımız mirası yükselterek geleceğe taşımak için alanlardayız. Halkın geniş kesimlerini adeta ezip geçen Mehmet Şimşek programıyla geçtiğimiz sekiz Mart'a göre bugün daha da yoksullaşmış haldeyiz. Geçtiğimiz yıldan bu yana işçi ve emekçi kadınlar iktidarın orta vadeli program ve on ikinci kalkınma planında yer alan güvencesiz esnek çalışmanın hızla yaygınlaşmasıyla iyiden iyiye derinleşen bir yoksullukla yüz yüze kaldı. İktidar kadınlara istihdam sağlıyoruz diye yüksek sesle övünürken aslında bu kadınları sosyal güvenceden yoksun, düşük ücretli, kıdem tazminatı ve emeklilik güvencesi olmayan işlere mahkum etmeyi ifade ediyor. Kısa dönemli ve güvencesiz işlere mahkum ediliyoruz. Kadınlara ve çocuklara yönelik şiddet, cinsel suçlar ve kadın cinayetleri yaşamlarımızın orta yerinde duruyor. Dünya genelinde her üç kadından biri fiziksel veya cinsel şiddete maruz kalıyor. Türkiye'de ise kadın cinayetlerinin geldiği boyut dehşet verici bir hal aldı. iki bin yirmi dördün son aylarında sekiz yaşındaki Narin Güran'ın ailesi tarafından katledilmesi, İzmir'in Selçuk ilçesinde geçimini sağlayabilmek için hurdacılık yapan bir kadının evde yalnız bırakmak zorunda kaldığı, en büyüğü beş yaşında olan beş çocuğun hayatını kaybettiği yangının acısı, İstanbul Fatih'te Semih Çelik adlı şahsın iki genç kadını katletmesi ve katlettiği kadınlardan birinin bedenini parçalara ayıracak kadar canavarlaştığı haberleri bu ülkenin kadınlarının hafızalarından hiçbir zaman silinmeyecek. Bu şiddetin ve yoksulluğun yarattığı dehşetin fotoğrafıdır. Bu Türkiye yüzyılı söylemleriyle gizlemeye çalıştıkları Türkiye gerçeğidir. Kadınların yaşamları yeterince zorluklarla çevrilmemiş gibi üzerine bir de Muğla'da vahşice katledilen Pınar Gültekin'in katilinin haksız tahrik indiriminden faydalanabileceğine hükmedilmesi bize tek dayanağımızın örgütlü mücadele olduğunu bir kere daha hatırlattı.
Kadınları yoksulluğa ve şiddete mahkum ettiğiniz düzeninizi de yargı eliyle kadın katillerini aklamanızı da kabul etmiyoruz.
Jin, Jiyan, Azadi.
Geçtiğimiz günlerde basının gündemine düşen Türk Ceza Kanunu'nda ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına ilişkin kanun teklifi taslağına göre doğuştan gelen biyolojik cinsiyete ve genel ahlaka aykırı tutum ve davranışta bulunmayı alenen teşvik eden, öven veya özendiren kişi bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Ve aynı cinsiyetteki kişilerin nişan veya evlenme töreni yapmaları halinde bu kişilere bir yıl altı aydan dört yıla kadar hapis cezası verilir düzenlemeleriyle L G B T'yi olmak adeta suç olarak tanımlanarak cezalandırılmak isteniyor. Kadınları ve L G B T'leri değil, kadın katillerini cezalandırın diyoruz.
Kadın, yaşam, özgürlük. Kadın, yaşam, özgürlük.
Kadınların aileleri içinde, evde, sokakta ve iş yerlerinde güvende olması için İstanbul Sözleşmesi yeniden imzalansın. Kadını şiddet ve istismardan, ayrımcılıktan koruyacak uluslararası standartlar hayata geçirilsin, ulusal mevzuat buna göre düzenlensin istiyoruz. İş yerinde şiddet ve tacizin önlenmesini düzenleyen İ L O'nun yüz doksan sayılı sözleşmesine taraf olunsun ve sözleşmeyle ilgili düzenlemeler yapılarak uygulamaya konulsun diyoruz.
Kadın, yaşam, özgürlük.
A K P M H P iktidar bloğunun cinsiyetçi politikalarının yanında ekonomik krizler, antidemokratik uygulamalar, tüm yetkinin tek elde toplanması, hukukun üstünlüğü ilkesinin ihlali, örgütlenme ve ifade özgürlüğüne yönelik kısıtlamalar yaşamlarımızı derinden etkiliyor. A K P M H P iktidarının yeni Türkiye'sinin bizi yaşama, barınma gibi temel haklarımızdan mahrum bıraktığını, seçme ve seçilme hakkımızı gasp ettiğini görüyoruz. Kentimizde seçilmiş belediye başkanlarının yerine bir kez daha kayyum atandı. Kayyum ataması sizi bu ülkenin seçme ve seçilme hakkına sahip vatandaşları olarak tanımıyoruz. Kimi seçerseniz seçin, biz istediğimiz memuru belediye başkanı atarız, vatandaşlık haklarınızı tanımıyoruz demektir.